Cennet, insanlığın en eski özlemi, en büyük vaadi, en derin umudu. Kur'an-ı Kerim, cenneti ayetlerle anlatır. Tasavvuf ise, bu ayetlerin insanın iç dünyasında nasıl karşılık bulduğunu gösterir. Şimdi gelin, önce Kur'an'ın cennetini, sonra tasavvufun cenneti nasıl anladığını dinleyelim. Kur'an'da cennet, Allah'ın razı olduğu kullar için hazırlanmış hakiki ve ebedi bir yurttur. Kur'an cenneti en sık şu ifadeyle anar: Altından ırmaklar akan cennetler. Bu ifade, cennetin sürekliliğini anlatır. Irmaklar durmaz, nimetler tükenmez. Cennette bahçeler vardır. Yeşillik daimidir. Gölgeler eksilmez. Kur'an buyurur: Meyveleri sarkmış, gölgeleri yakındır. Yani cennette nimet, zahmetsizce sunulur. İstemeden gelir. Beklemeden verilir. Cennet aynı zamanda güvenli bir yurttur. Kur'an'da yüksek köşklerden, odalardan bahsedilir. Orada korku yoktur. Tehdit yoktur. Kaygı yoktur. Cennette içecekler tertemizdir. Sarhoş etmez. Baş ağrısı yapmaz. Dünya nimetlerinin kusurları orada yoktur. Kur'an'a göre cennette ölüm yoktur. Hastalık yoktur. Yorgunluk yoktur. Üzüntü yoktur. Ve oradan çıkarılma da yoktur. Cennet, sonsuzluk yurdudur. Cennet ehlinin dili de temizdir. Boş söz yoktur. Kırıcı söz yoktur. Onların sözü yalnızca şudur: Selam. Ve Kur'an'ın cennetle ilgili verdiği en büyük müjde şudur: Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. Bahçelerden, ırmaklardan, köşklerden daha büyük olan Allah'ın kulundan razı olmasıdır. Tasavvuf, Kur'an'daki cenneti inkar etmez. Aksine, onu daha derinden anlamaya çalışır. Tasavvufta cennet, sadece gidilecek bir yer değil, varılacak bir hal olarak anlatılır. Sufi der ki, İnsan haktan uzaksa, cennetin kapısında bile olsa dardadır. Hak'la beraberse, çölde bile cennettedir. Tasavvufta cennet, nefsin sustuğu yerde başlar. Kalbin arındığı yerde filizlenir. Çünkü Sufi'ye göre asıl cehennem, haktan uzak kalmaktır. Asıl cennet ise, hakla beraber olmaktır. Bu yüzden arifler şöyle der: Cenneti isteyen cenneti bulur. Hakkı isteyen, cenneti unutur. Tasavvufta cennetin en büyük nimeti, ırmaklar değildir. Köşkler değildir. Huriler değildir. En büyük nimet, perdenin kalkmasıdır. Yani artık, aramadan bilmek, sormadan duymak, ayrılığı unutmak. Tasavvuf, Kur'an'daki Allah'ın rızası hepsinden büyüktür ayetini merkeze alır. Sufi için cennet, razı olma halidir. Şikayetin bittiği, itirazın sustuğu, neden sorusunun kalmadığı hal. Ne korku kalır, ne beklenti. Sadece teslimiyet. Kur'an cenneti anlatır. Tasavvuf ise, o cennetin kalpteki karşılığını gösterir. Biri yolun sonunu bildirir.
Diğeri yolun nasıl yürüneceğini öğretir. Ve ikisi birlikte şunu söyler. Gerçek cennet, Allah'ın razı olduğu bir kul olabilmektir.